Şimdi tabii çok önemi yok ama prompter'da var mıydı yok muydu ama biz yine de bir araştırdık gazeteci olarak bir bakalım.
Aslında önemli ya, prompter'da var mı yok mu?
Ya yani Çiğdem'in dediğine katılıyorum Nevşin.
Gene konuşalım bence.
Sonuç önemli.
Doğru, Çiğdem Hanım doğru söylüyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı o çirkin kelimeyi sarf etmiş. Yani neyi konuşuyoruz?
Hı hı.
Yani sonuca bakmak lazım ama yine de danışmanları mı Cumhurbaşkanı'nı taca düşürdü? Yoksa Cumhurbaşkanı mı danışmanları taca düşürdü? Şimdi bir banda bakalım. Hüseyin bir verelim o bandı. Evet.
Ağaç bahanesiyle çakılan kıvılcım bir anda Türkiye'nin hükümetini, milli projelerini, uluslararası çıkarlarını hedef alan bir kalkışmaya dönüşmüştü.
Şimdi burada okuyor arkadaşlar. Bakın şu anda sağ tarafındaki prompterdan okuduğu belli. Erdoğan'ın sesini biraz verin.
Düşünün, Dolmabahçe, Bezmialem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti.
Bak şu anda okuyor arkadaşlar. Okuyor. Okuyor. Evet şimdi bıraktı okumayı. Şu an bıraktı.
Bunlar böyle.
Bak şu anda bıraktı. Bakın.
Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Evet.
Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
Evet prompter'a dönüyor.
Kamu binalarının
Alabiliriz. Hüseyin alabiliriz.
Fakat Doğan, normalde 3 tane prompter yok mu önünde? Deniz sen de bir 2 tane var.
Sol sağ iki tane prompter var.
Ha, onun için ortaya döndü şey.
Önde yok. Tabii meclis grubunda ne şey yüksek olduğu için kürsü. Şimdi burada Nevşin cümleyi tamamlayamıyor.
Cümleyi de tamamlayamıyor. Doğru söylüyorsun. Böyle dinlememiştim ben.
Belli ki prompter'dan okumuyor gibi geliyor bana. Ben çünkü dün de Ankara'dan, İstanbul'dan bir takım yerlerle görüştük haber merkezi olarak.
Hı.
Metinde olmadığı söylendi.
Ya bunun hiçbir önemi yok. Bak AK Parti ne yazıyor?
Ha.
TBMM AK Parti Grup Başkanlığı. Sağ tarafta AK Parti'nin logosu var, sol tarafta meclisin logosu var. Tamam mı?
Evet.
Bu metnin içinde o sözcük geçiyor.
Bu hangi metin?
AK Parti Grup Başkanlığı ve TBMM grubunun
Hı. Gazetecilere Cumhurbaşkanı grup konuşması diye dağıttığı metin.
gönderdikleri, dağıttığı metin.
Tamam.
Burada o sözcük geçiyor.
Bittikten sonra dağıtılan değil mi?
Bittikten sonra mı öncesinde mi?
Konuşma tamamlandıktan sonra.
Ya o detayını çok anlayamadım yani.
Evet.
Çok sonra da olsa buraya
Bittikten sonra hatta Anadolu Ajansı'nın metninde de var, TRT'de de var.
Ama onlar hani normalde çünkü bazen şöyle oluyor.
Evet.
Yanlış anlamayın izleyiciler, herkes gazeteci bilmiyordur. Kimi mesela Bahçeli'nin önden dağıtılıyor ya grup konuşmaları.
Hı hı. O açıdan sordum.
Onun için hangisi önde mi, önce mi, arkadan mı?
Teknik olarak ha.
Hani arkadansa belki eklendi.
ya bu elbette hani önemli olabilir ama neticede bu küfür,
Bu bittikten sonraki metin.
Bittikten sonra.
Aynen öyle.
bu galiz meclisin çatısı altında
Devlet kaydına geçti ya.
Doğru.
AK Parti grup sayfasında Cumhurbaşkanı'nın AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla yaptığı konuşmanın metnine dahil olmuş, resmi bir evraka girmiş. TBMM logosu var. Gazi Meclis, Kurucu Meclis, Kurtuluş Savaşı'nın ana karargahı. Onun çatısı altında kullanılmış bu kelime. Yani öyle şey falan değil. Bunlar şekli şeyler ya. Yani ülke
Kesinlikle.
Arkadaşlar bir de şu var.
Evet Murat.
Bir de şu var. Bu tür metinler önceden dağıtılsa bile Bütün dünyadaki uygulamada böyle. Okunduğu şekil geçerlidir.
Hı hı.
Aynen bu yazılır. Okunduğu şekil geçerlidir. Velev ki bunu işte önceden dağıtılan Deniz de gösteriyor. O metinde vardı. Sonra çıkardılar diyelim. Cumhurbaşkanı bunu okumuş. Demek ki çıkarılmış olsa bile onun çıkarılmaması gerektiğine inanıyor. Onu söylemek istiyor.
Hı.
Bu gerçek düşüncesi bu.
Hayır ama Murat Yetkin, hayır şeyi tartışmıştık ya, hatırlarsan bu Sezen Aksu polemiğinde bir camide bir konuşma yapmıştı irticalen Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ya bunu niye kabul etmek istemiyoruz?
Dilini koparırlar demişti. Ve işte oradan İletişim Başkanlığı o söylediği hani duyulmasın diye, gazeteciler hani yazmasın diye bir ön alınmıştı falan. O sonra düzeltilmeye çalışıldı. Burada şey yaptım sana, yine öyle bir durum mu acaba? Yoksa değil yani bütün bir ekip kadroda bu sürtük meselesinin arkasında duruyor.
Evet.
Çok memnunlar bundan, çok
Bu arada havuz medyasında yayınlanmadı
Durması.
gururlular mı?
Nevşin.
Hah, evet.
Havuz medyasında bu laf yayınlanmadı.
Ben de Sabah gazetesine baktım.
Evet.
Sabah gazetesinde yoktu
Hayır,
Yoktu.
mesela. Hiç görmemişler.
arkasında durmasalar açık açık orada yayınlanan metne
Tabii tabii.
Onu diyorum. Demek ki
koyarlar mı yani?
Fakat gerçekten iktidar medyasındaki gazeteleri ben de taradım.
duruyorlar.
Yok.
O da ilginç. Yok. Birinci sayfalarında bu haberi saklamışlar.
Yok. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Yani bir durum, bir şey var. Garip bir şey var.
Benzer şeyi ben de ekleyeyim. Yani bunu merak ediyoruz çünkü örneklerini de gördük ya, mesela bu dilini koparırlarda olduğu gibi bir de şeyde oldu.
Hı.
8 Mart galiba Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla yine bir etkinlik vardı şeyde, sarayda. Kadın muhtarlarla Sayın Cumhurbaşkanı bir araya gelmişti. Orada şeyi söyledi. Giderlerse gitsinler dedi ya doktorlara.
Doğru.
Devasa şehir hastaneleri yaptık yani hala niye gidiyorlar demeye getirdi. İşte orada da prompterdan çıkmıştı mesela.
Hı.
Ve
Sonra o da düzeltilmeye
Pek çok.
birkaç gün sonra da
çalışıldı.
Şimdi zaten
gönül alıcı birkaç cümle söyledi.
Evet, evet.
söyleyenler şunu söylüyor Çiğdem, pek çok kez prompterdan çıktığı için, doğaçlama konuştuğu için artık iletişim dairesi ön metin dağıtmıyormuş habercilere.
Hı hı, hı hı.
Hı.
Dolayısıyla burada da ön metin değil, şeyin Deniz'in gösterdiği o nihai metin.
Sonradan.
Tabii tabii
Nihai metin.
Tabii.
bu yayınlanmış. Buna
Evet.
Konuşulmuş hali, evet.
meclisin logosu, AK Parti'nin logosu basılmış. AK Parti TBMM Grup Başkanlığı diye
Evet.
Hı hı.
üstüne de yazılmış.